Merhaba arkadaşlar, karşı takımda şu Arti denilen şahıs uzaylı. Abi internet niye bu kadar kötü? Şuraya vursak şöyle. Yapma yapma. Hay ben ya. Abi bu kim lan, uzaylı adam ya, ben daha gizem efsanevi bile değilim. Bu adam gelmiş uzaylı olmuş. Çok da iyi oynamıyor da neyse, şöyle vursak hadi. Yapma be. Çok iyi. Abi yapmayın ya. Ya bizim takıma bak. Tamam bu ustaymış. Abi karşı takım uzaylı ya. Ya ben böyle bir işi yani. Şöyle bir tane daha şöyle vursak olmadı. Şöyle kesin bu adam. Yok. Oğlum bırak lan beni. Göte bak. Hiç iyi değilim, hiç iyi değilim. Lan oğlum nasıl üç bin dört yüz sekiz vurdu o adam? Hile falan mı var acaba? Ya bu hiç Beri var ya, yok hiç iyi. Abi knockout oynuyoruz. Beri ne alaka ya? Ya mal dalga mı geçiyor bizle ya? Acaba bir ve üç iki atabilir mi? Uf, çok iyi birisini aldı da. Hadi uzaylı versus e, neydi lan? Efsane yok lan. Gizem yok. Oğlum neydi o, usta he. Unuttum. Buraya ortaya falan koysaydım bari ya. Hadi lan, tek umudumuz sensin. Abi nasıl atamadın ultiyi ya? Çok kötü oldu. Şöyle bir tane yapıştırsam. Ya abi bir kişi ölsün bari ya. Şu adamlar nerede onu bile bilmiyorum ve internet bu kadar kötü. Şöyle bir tane yapıştırmamız lazım. Ya oğlum ben nasıl öldüm? Abi abi adamın hesabına bakacağım ben. Ya gizemli ikiye düştüm ya.
Another dollar. I'm no sewer rat.
Şuna bak.